Merhaba arkadaşlar. Nihayet iki bin yirmi iki yılının yeni asgari ücreti için Türk İş'ten rakam telaffuz edildi arkadaşlar. Biliyorsunuz bugüne kadar işçi temsilcisi Türk İş yeni asgari ücret için toplantılarda rakam telaffuz etmemişti. Asgari ücrete yapılacak zam için bekleyiş pazartesine kadar uzatıldı. Gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun karar toplantısında arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz ki Sayın Erdoğan bunu açıklayacaktır büyük bir ihtimal. Biz de öyle düşünüyoruz. Komisyonda işçileri temsil eden Türk İş ilk kez rakam telaffuz etti arkadaşlar. Türk İş Genel Başkanı Atalay, işçinin kırmızı çizgisi dört bin liradır dedi. Hatırlarsınız biz de ilk videolarımızda hep dört bin lira istiyoruz demiştik. Ama geldiğimiz noktada artan enflasyon, artan kurlarla sanıyoruz dört bin beş yüz liranın altında işçiler memnun kalmayacak arkadaşlar. Komisyon bir dokuz Aralık tarihleri arasında üç toplantı yapmıştı arkadaşlar. Hatta biz üçüncü toplantıda artık bu açıklanacak demiştik. Ne yazık ki henüz açıklanmadı. Ancak yeni asgari ücret rakamında pazartesi günü açıklama bekliyoruz. Komisyon ağır işlerde çalışan bir asgari ücretlinin yaşam maliyetini üç bin beş yüz altmış yedi lira olarak belirtiyor. Yaklaşık yedi buçuk milyon asgari ücretliyi temsil eden Türk İş ilk kez bu rakamdan sonra işçinin kırmızı çizgisi dört bin liradır açıklamasını yaptı arkadaşlar. Türk İş Başkanı Ergün Atalay ekonomik koşulların etkisiyle işçinin alım gücünün düştüğüne dikkat çekiyor. dört bin liranın altındaki bir asgari ücretin kabul edilemez olduğunu söylüyor. Atalay asgari ücrette işçinin kırmızı çizgisi dört bin liradır diyor arkadaşlar. Hani burada bir yorum yapmak gerekirse keşke dört bin lira telaffuzu edilmeseydi. Biliyorsunuz DİSK Sendikası beş bin iki yüz lira telaffuz etmişti. Bu beş bin iki yüz liranın yumuşaması, yani ortak bir noktada buluşulması hani dört bin beş yüz beş bin liralar civarında olacaktır. Şimdi Türk İş dört bin lirayı telaffuz ettikten sonra acaba nasıl bir noktada buluşulacak? üç bin yedi yüz mü? üç bin sekiz yüz mü? Keşke dört bin lira demeselerdi arkadaşlar. Atalay asgari ücret zammı için temasların sürdüğünü belirtiyor. Uzlaşma ve karar toplantısı için önümüzdeki hafta başını, yani pazartesi günü on üç veya on dört Aralık'ta kararın kesinleşeceğini belirtiyor arkadaşlar. Tamam, bir diğer noktada karar kesinleştikten sonra yeni asgari ücret hemen devreye girebilecek mi arkadaşlar? Yani Aralık ayının sonunda verilecek asgari ücrette zam uygulanacak mı, yoksa Ocak ayının sonundaki maaşlara mı kalacak bu zam uygulama durumu? Öyleyse bir buçuk iki aylık bir dönemin asgari ücreti zamlı olarak ödenmemiş olacak. Yani bir buçuk ay sonraki enflasyon rakamları nasıl olacak?
Kur rakamları nasıl olacak? Market pazardaki zamlar artmaya devam edecek mi? Bu insanlar tamam zammınız belirlendi. Örneğin asgari ücret dört bin T L oldu ama biz size bunu hemen vermeyeceğiz. Ocak sonunda vereceğiz mi diyecekler. İnsanlar hemen bu zammın uygulanmasını istiyor ki bazı siyasi liderler ve milletvekilleri de hemen asgari ücrete zam beklentisinin içindeler. Bir diğer beklentimiz de arkadaşlar aslında asgari ücret zammının senede bir defa değil de en azından altı ayda bir ya da üç ayda bir tekrar revize edilmesi. Daha önce altı ayda birdi. Bir yıla çıkarıldı. Şimdi bir yıllık dönem boyunca enflasyon nasıl değişecek, nasıl artacak? İnsanlar örneğin dört bin lira maaş alan asgari ücretli bir yıl boyunca geçinebilecek mi? Bir yıl sonra bu dört bin lira tekrar eski iki bin sekiz yüz yirmi beş T L mi olacak? Bunlar çok önemli. Umuyoruz güzel bir rakam açıklanır. Umuyoruz asgari ücretlinin, işçinin memnun olacağı bir rakam açıklanır. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Türk İş kırmızı çizgimiz dört bin T L'dir diyor. Bakalım arkadaşlar, bizim de kırmızı çizgimiz şimdiden itibaren dört bin beş yüz T L. Sizin beklentiniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.